Kardeşim ne bağırtırıyor motoru?
Ne?
Motoru ne bağırtırıyorsun?
Bu arttırmıyor.
Kardeşim sabahtan beri bir değil iki değil üç değil ne geçiyorsun buradan?
Ben değilim kanka.
Çek sağa abi.
Ben değilim.
Sağa çeker misin?
Ben ne sağa çekeceğim?
Kardeşim rica ediyorum. Aynı motor kardeşim, aynı motor, aynı motor. Evden izliyorum.
Bu motordan sadece bende yok ki.
Kardeşim ver kontağını.
Saçmalıyorsun şu an. Verir misin şunu?
Kardeşim sensin diyorum. Çek sağa konuşalım.
Abi niye sağa çekiyorum? Ver şunu ya.
Tamam çek sağa.
Niye sağa çekiyorum? Tamam niye başta söylemiyorsun mesela?
Tamam, çek sağa.
Artistlik yapıyorsun. Tam başta söylersen zaten güzel söylerim.
Artistlik yapıyorsun. Bekle kardeşim bir dakika.
Gelip söylesen.
Kardeşim ehliyetini verir misin?
Ya buradan sadece ben mi geçiyorum?
Dalga mı geçiyorsun?
Kimlik istemedim mi?
Ehliyet dedim, ehliyet. Söylüyorum TC'yi. Bartıra bartıra motoru.
Kamera kaydın var mı? Herhangi bir Var kaydım.
Senin var mı?
Açıp göstereyim. Ben buradan ilk defa geçiyorum.
Kapat bunu. Kapat şunu.
Tamam bak ama ben kaydı...
Tamam, kapat kaydını.
Tamam kapatacağım.
Tamam kapat.